Selamünaleyküm kardeşim cümleten, hoş geldiniz videoya. Geçen bölüm bildiğiniz gibi kampı değiştiriyorduk, kamp yerini.
Hurry it up. We've got work to do.
Şu an gidiyoruz bakalım bir yeni kamp yerine.
Yeah.
Oğlum beygirler koşsanız ya lan. Bu hamballığı da bize verdiler. Bunları da biz sürüyoruz. Sürelim bakalım bir.
Get us out the stream.
Oğlum arka teker şey diyor lan.
Gotta keep us moving, but calm.
Yalpa mı yapıyor derler.
Ah, shit.
Lan abi ben sizin edeceğiniz işe kardeşim ya.
Okay, let's take a look.
You all right back there? Does everything look all right?
Yolunda değil lan.
Well, what's going on?
Tekerleğim fırladı ya.
Ah, I broke the goddamn wheel.
All right, let's get it fixed.
You need help?
Abi bu kadar böyle bir şey olmaz.
I reckon we can handle it.
Böyle bir şanssızlık yok ya.
All right, Charles, you and me hold the thing up while you try and put the wheel back on, Arthur.
You still strong enough to hold up a wagon?
Yürüttür lan, yürüttür şunu lan.
Shut up.
I'm just saying.
Well, say less. Pick the wheel up.
Hadi kardeş tak şunu tak. Ha iyi. Vur. Şunu tak ya yerine.
Nearly there.
Hadi bir tane daha. Oldu mu? Helal lan Arthur.
See?
Oğlum biz de olmasak bak.
You ain't so useless after all.
<laughs> Not quite.
Şunu sık bakayım aslanım ha. Neyi sıkıyor lan? O zaman da şey mi var? Gerçi vardır, varmıştır ya. Hadi buyur. Kim izliyor lan bizi?
What do you think?
Driscoll köpekler mi lan onlar?
If they wanted trouble, we wouldn't have seen them.
Oba nere? Kızılderili lan bunlar.
Poor bastards.
Ne ettik oğlum ya?
We really screwed them over down here. Come on, let's not push our luck.
What happened?
Aynen şansımızı zorlamayalım dayı.
Well, get in.
Bir de onlarla falan uğraşmayalım şimdi.
I'll tell you.
Dumanla mumanla haber yollanma bir şey olur. İş çıkarttırmayalım. Hadi kardeş şu arabaya bin de biz süreceğiz, hadi gel şunu gideceğiz.
Not too far now. Stay on this trail.
Oğlum nereye gittiler lan bunlar?
We'll follow the river, then cut left inland.
Atnalı tepesine gideceğiz de Atna... He tamam.
So, yes, the Indians in these parts got sold a very raw deal.
Adamlar biz... Ana! Oğlum bu da mı Kızılderili? Lan sen kimsin arkadaki?
This is the heartlands we're going to. Good farming and grazing country.
Daha demin var mıydı lan bu? Yoktu galiba ya.
They lost it all. Stolen clean away from them it was, every blade of grass.
Neyse.
Killed or herded up to the reservations in the middle of nowhere.
Onu da götürelim gali ya.
And how's that different from anywhere else?
Hadi buyur. Geyiklere meyiklere.
Well, maybe it's not.
Şuna bak. Hayvanat bahçesi mi lan burası?
I've just heard some of the army out here was particularly, uh, unpleasant about it.
Neyse kardeşim doğadayız. Olur böyle. Bak bak bak. Tavşanlara bak. Vay aslanım benim.
Unpleasant. How do you Rob and kill people pleasantly.
Düz mü gidiyoruz? Köprü yıkılmaz değil mi aslanım?
We don't. A lot of Dutch's talk.
Valla tahta köprüden bizim de şansımız mansımız da yok da inşallah yıkılmaz be.
I fear I was perhaps trying to simplify something more complicated for the benefit of our blockheaded driver here.
Hadi oğlum bak. İyi iyi iyi. Tamam hadi.
Hey, don't blame it on me.
Geçtik.
Never forget.
Evet kardeşim, sonunda vardık Atnalı Tepesi'ne.
Here we are, gentlemen. Home sweet home.
Bizimkiler yerleşmiş bile, Deusları bizi beklemediği için.
You weren't wrong, Hosea. This place, perfect.
Bak burası mükemmel diyor bak. Atla bakayım aslanım şuradan.
I hope so.
Gentlemen, we have survived.
For now.
Now it is time to prosper.
Dayım bira içiyor be. Evet.
Arthur and I were about to prosper in Blackwater. We were onto something big. Then Micah got you all excited about that ferry, and here we are.
Evet kardeşim, şu an yerleşiyoruz bakalım bir.
We have all made mistakes over the years, Hosea.
Yerleşiyoruz mu? Oturuyoruz mu?
Every last one of us. But I kept us together, kept us alive.
Evladım benim diyor. Ha aslanım, ne evladı?
Nothing.
Çarpıverim bak sana ha.
Nothing at all. For the first time in weeks, nothing.
Özgürüz yiğidim, özgürüz.
We're free to plan our own futures once more.
I hope so, Dutch.
You kept the faith, Arthur.
Tuş kalk git şuradan ya.
You always kept it.
İşimiz gücümüz var aslanım.
And I ain't losing it now.
So you're the O'Driscoll, huh?
I'm the fella tied to the tree, so I guess I must be.
I've met some of your boys before.
Oh, yeah?
You must be hungry.
Like you wouldn't believe.
Şimdi aslanım yeni kamp kampımıza geldik.
In the dirt. Where those other O'Driscolls
Good morning, Arthur.
Günaydın aslanım, günaydın. Bu neymiş aslanım? Dayı. Aa dayı. Şunu uyandır ya. Kalk lan kalk.
Ow! Oh, oh! Careful not to work yourself to death there, Uncle.
I was thinking.
Yeah, does it pay well?
Oh, eventually.
So, while the rest of us are busy stealing, killing, lying, fighting to try to survive, you...
Atla kardeş atla.
All right. Out through the trees here, then take a left.
Evet kardeşim, Valentina'nın yakınlarına zaten taşındık biz.
Yep.
Kamp olarak buraya kurduk kampımızı. Onam bu beygirler çok hızlı eleman. Şimdi bir medeniyete gidiyoruz dayı. Medeniyette ne varmış ne yokmuş bir öğrenelim bir.
Ladies, play us a song.
Allah kahretmesin. Söylemeseydiniz daha iyiydi. Niye söylüyorsunuz be kardeşim be?
Down there no more. This blue horse lays outside her door.
Girl in Valentine likes to drink that fancy wine. Blue in her hat was
Koşun oğlum ha. Dört nala gidiyorlar. Vay aslanım benim be. Aman aman aman. Araba geçiyor. Hemen frene bastım dayı. Beygirleri durdurtturdum. Bizden buradan gidiyoruz. Bak bak bak.
Oh, horses!
Lan oğlum atların kaçtı lan.
Ah, this is all I need.
Is one of you gonna get that fella's horse?
Oğlum yürüsen ya aslanım.
Oh, I got lumbago. It's very serious. All right, I'll see what's going on.
Buna yardım mı et diyor. At sürücüsüyle bir konuşuyorum hadi bakayım be.
Lumbago, really? You all right there, friend?
Ne oldu aslanım?
Oh, hey, you couldn't help me get my other horse back from over there, could you?
Yardımcı olur musun diyor. Allah kahretsin ya. Hadi yardımcı ol hadi.
Sure, no problem.
Thanks. It's the white one over there.
Şuradaki beyaz atı bir sakinleştiriverem ben be. Lan oğlum nereye gidiyorsun?
Whoa, easy. Whoa, now, easy.
Dur aslanım dur. Oğlum at da güzelmiş lan. Çalsak mı lan bunu? Dızlasak mı ki acaba?
Good boy.
Gel aslanım gel. Gel ben seni götüreyim gel.
Wait.
Sakin ol. Kardeşim biz de böyle iyi bir kovboyuz işte ya. Böyle de delikanlıyız yani. Kovboy olmak delikanlı olmayı gerektirir. Hemen gidelim şu adamın şeylerine bağlayıverelim kardeşim. Ondan sonra Valentine'ye gidelim. Oğlum buralardan tren miren. Hadi bakalım bir. Getirdim lan atını.
Here. Here you go.
You're a gentleman, sir. A gentleman.
No, not really.
Tamam hadi ben centilmenim hadi yürü.
I was just trying to impress the women.
Ben gidiyorum hadi.
Well, anyway, thank you.
Come on, let's go.
To Valentine!
Gidiyoruz dayı gidiyoruz, acele etme.
You're turning into a regular old fairy godmother there, Arthur.
What's that supposed to mean?
That means you got a heart.
Oğlum avlanmıyor keşke buralara mı?
A small one, perhaps, hidden deep inside, but a real heart.
Oo tren gidiyor. Aa kara tren. Kara tren gecikir belki iş gelmez dedik.
And you have it, you forked old lizard.
Kara tren gelmiş. Ne diyorsun oğlum?
Lizard had horns.
Well, Arthur, I'm proud of you.
Adam kaçak bindi dayı.
To be honest, if you lot hadn't been here, I probably would have robbed him.
Well, you did it.
Şimdi dayı biz kovboyuz. Bizi buralarda tanıyan neden olmaz. Oğlum köpek yavrum.
Smell those sheep. Or is that Uncle?
Hırlama.
<laughs> Oh, very funny.
Evet çok komik.
This looks like a decent little town.
Ne konuşuyorlar acaba? Bir komik diyorlar.
Other people. Finally. Look at all that snow in the mountains.
Güzel kasaba diyor. Bence iyi ya. İyi bir şeye benziyor bakan be.
I want to be back up there. You think we should have asked Roger to come with us?
Başımıza dert açılmasın da kardeşim burada.
Oh, no. Miss O'Shea is far too high and mighty now For the likes of us, or to do any real work.
Oğlum benim bu beygirler niye gitmiyor kardeş?
Lady now.
Go left here, down the main street. Sheriff's office on the right. Well, you can pick up some bounties there, Arthur.
Heaven forbid you put your head on the line.
Buradan sol yap, dümdüz dümdüz. Kardeşim beygirler koşmuyor. Hadi lan be lan.
Man's game.
Ooh, yes. <laughs> We can get up to some mischief here, all right.
Lan bak sağa sola laf etmeyin bak.
Just remember, keep a low profile.
Benim başımı derde sokmayın.
Will you remember that, though, Arthur?
Probably not.
Let's park up down the end there, near the stables.
Şuraya bağla bakayım aslanım şunları. At bağlama yeri değil mi burası?
All right. Here we are, just like I said, the cultural center of civilization.
Evet geldik, hadi bakalım bir. Medeniyet.
Man at its finest.
Şu an medeniyetteyiz dayı.
Uncle, what are we doing?
Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does.
Ne yapacağız eleman? Söyle bakayım hadi.
Put the women to work.
With pleasure. We'll start at the saloon.
Okay, just stay out of trouble and don't get yourselves noticed.
Aman aslanım bak. Ne satıyorsun dayı?
From the stores.
Okay, well, we'll see you at the general store when you're done.
Come on, ladies. Imagine we're in Paris.
Come on.
I imagine Paris and Valentine.
So that's how you see yourself, is it?
Hadi bakayım dayı, seni takip ediyorum ben.
Me, eh? Well, in my youth, I used to be known as the one-shot kid.
Et be deli fişek derlermiş bizim dayıya. Var ol lan dayı.
Okay. I'm not gonna ask why.
Dayı sen zamandan kimse kalmadı yalnız.
You are a sad man, Arthur Morgan.
Şu yaşlılığa bak.
But I know you love me.
Desperate.
Hadi gir bakayım bir.
So, what do you need?
Selamünaleyküm.
Hell, a drop of whiskey for a start.
Neye ihtiyacımız olduğunu ben de bilmiyorum şu an.
You know, something to pass the time while we're waiting on the women.
on bir dolarımız var dayı ya.
Always thinking ahead, ain't you?
You're looking a bit tired there, Arthur. Why don't you pick up some coffee while we're here?
Bak.
Let me know if you have any questions, fellers.
Bana yıktı ya.
Whiskey's on the top shelf, nearest the door.
Öğütülmüş kahve. Kardeşim şuradan öğütülmüş kahve al da. Allah kahretmesin. Viskisini aldı, kahveyi bana yıktı kardeşim bu adam ya.
Okay, if you're done, I'll meet you outside.
Para vermem ha.
I won't be too long.
Para verdik mi lan? Vermişiz lan bile. Allah kahretmesin ya. Dışarıda buluş. Hadi yürü bakalım bir. Gel lan dayı, sana bekliyoruz hadi. İhtiyar. Viskiden de bana ver az.
Here's to your good health, my sir. <laughs>
Ha aferin. Dayım benim.
It's a funny world, you know. This time in my career, I...
Get your hands off me.
You thought I wouldn't find you, Tilly?
Kardeşim biri tartışıyor.
Get your damn snake for all I care. Get off me.
Bizimki tartışıyor.
Get off of me.
I've been running too long.
Lan yabancı.
I got you now.
Müdahale et lan şuna.
Get your hands off of her.
Who are you?
A friend of mine.
Get the hell off of her, you son of a bitch.
Oğlum bırak git lan onu.
Hey, hey, take it easy.
Bırak git onu.
There's no problem here.
Hadi yürü.
You don't get out of here right now.
Oğlum bak eline eline beline falan atma.
You're making a big mistake, Tilly Jensen.
O elin kırarım ha. Davar.
Just get lost.
Bak şimdi vuracaksın olmayacak bak.
I ain't doing this with you right now.
Hadi defol hadi.
Go wait with Uncle Mary Arthur across the street.
Çek git hadi. Lan sana da demedik mi lan? Başımızı belaya sokma diye. Yürü hadi.
Thanks, Arthur.
Uncle, look after her.
Teşekkürler diyor bir de.
I'll go see about Karen at the hotel.
Ya dayı sana bıraktım. Bu dayı nerede ya bu? Evet. Otel burası mı? Oha. Dur oğlum dur yavrum.
Come on, try and help people.
Otel burası mı? Vallahi burası aslanım. Kardeşim burada bir tane kadın varmış kadın. Ona yardım edeceğim ben.
You looking for a room?
Oğlum oda falan istemiyorum lan. Defol git lan buradan. Burada sorun çıkarmayacağız aslanım. Sen rahat ol. Kitle. Neresi lan?
Oh, get the hell out of here, will you?
Pardon pardon pardon.
Sorry, wrong room.
Pardon. Bu ne oğlum, adam sıçıyordu ya. Böyle bir şey yok. Bak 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 burası. Aa burası da değil. Bak kapıyı da kilitlemiş bak. Dekmala lan şurayı lan.
Hey! A friend of hers.
Get out of here, buddy. I paid.
Lan kardeşim bu kadınlara dedim ki benim başımı belaya sokmayın ya.
Ain't paid to hit her, you goddamn animal. Come here!
Ne? Kavga mı edeceğim benden hadi. Hı. Ee?
Wasting my time. What the hell are you doing?
Yağmala lan bu deyusu.
Trying to play him? Not very well.
You okay?
Fine.
yedi yüz elli sent varmış.
You sure?
Yeah.
Allah kahretmesin seni pis herif ya.
Nothing. Nothing to worry about. Just me, I guess.
yedi yüz elli sent değil mi?
But stupid bastard.
yetmiş sekiz sent.
Stupid bastard was boasting about the bank.
Bank?
Sure, I know small town banks are usually a waste of time, but this is a livestock town.
Bankada parası vardıysa soyaydık lan. Adam dövdük be.
There's lots of cash sometimes.
Okay. Keep investigating.
I will.
Adam bankadaki parasını şey edemedik. Aslanım yukarıda öldürdüğüm, bayılttığım bir tane adam var.
After you.
Uyuttum onu. Git onu al.
Thank you, Arthur. I don't much like being saved when I have to be.
He, teşekkür ederim. Hepinizi kurtarın, kurtarın, kurtarın.
I understand.
You okay? Sure. He only punched me. Arthur punched him a lot harder.
<sighs> All right, then.
Hey, guy over there looking at us.
Ben çok fena yumrukladım, bu doğru. Adamı az eskittim.
Weren't you in Blackwater a few weeks back?
Me?
Oğlum kim bu ya?
No, sir. Ain't from there.
Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellas.
Oğlum sen kimsin de beni göreceksin ya?
Me? No. Impossible. Listen, buddy, come here for a minute.
I saw you.
Come here.
Come on, get!
Lan kaçma lan, kaçtı lan. Ne edeceğiz şimdi? Şu kemen de eline al bakayım da aslanım.
Just borrowing it.
You stay away from me!
Get back here right now!
Kaçma aslanım, kaçma. Lan oğlum.
Oğlum nereye kaçıyorsun? Sen ben nerede gördün? Ben Blackwater'da yoğdum. Gelmedim bile hiç. Deli gibi de kaçıyor ya. Şuna bak ya. Bak andaval düştü andaval ya. Beygir burada dur aslanım. Oğlum. Kaçma dayı kaçma. Şunu şöyle et de. Lan sen ben nerede gördün lan? Yardım eden mi lan sana? Hadi gel yardım eden gel. Defol git. Şerefsiz herif. Ne oldu kardeşim ya? Onur kaybettin diyor ya. Böyle bir hıyarlık yok ya. Ne ettik de onur kaybettik? Bunun atı güzel miymiş lan? Bunun atı nasılydı ki ya? Atı nerede lan bunun? Atı da kaçmış kardeşim. Adam bey ne oluyor lan? Aman at. Sapıtma dayı. Adamı öldürdük kardeşim. Kimse bize şekil falan yapamaz. Biz kovboyuz. Evet kardeşim şu an oyun iyi gidiyor bakan bir ya.
You know, they don't... I don't think you should just be wandering around here, friend.
Bak. Lan güzel kardeşim. Vahşi batıdayız, zarttayız, zurttayız tamam da yani.
Not a thing happens round here without an O'Driscoll saying so. Understand me?
Bak Driscoll köpekleri miymiş lan bunlar? Şuraya bir dur bir aslanım ben. Şurada atla bakayım. Bunların derdi neymiş ya?
Get lost!
Nereye kayboluyorum lan? Ben giderken siz durdurdunuz aslanım.
There's no more warnings coming, got it?
Bak. Durun aslanım siz durun. Siz durun yiğidim.
Well, if you ain't come, right down you go.
Hı. Dur aslanım şarjör dolduruyoruz. Ablacığım beni görme, beni görme, beni görme. Ne oldu lan? Şov yapıyordunuz oğlum burada böyle yürümez art zurt diye. Burası vahşi batı aslanım. Hepiniz öğreneceksiniz lan benim kim olduğumu. iki dolar ver lan şu parayı. O bilezik de bulduk. Güzel değil güzel. Bu Deus'u da yağmala. Driscollitlerini geberteceğiz kardeşim bu saatten sonra. üç dolar çok iyi dayı. Tertemiz para. Benim beygir nerede? Burada. Gel bakayım aslanım.
Yok burada böyle dolanmaymış da bilmem neymiş. Siz dolanmayın lan burada. Neyse gebermiş buldular kendilerine. Koş aslanım. Atı iyi koşturuyoruz yalnız ha. Arthur diyor. Hemen gelir gelmez ey Arthur. Lan kardeş hadi lan bile. Ne oldu? Kim lan bu? Sen mi çağırdın beni baba yiğit? Hosea. Lan bu ihtiyar çağırdım. Onu. Makine güzel. Şundan bir
Hosea?
av açık.
You want to go hunting?
Gidiyoruz, ava gidiyoruz.
They got a good range of horse tack at the Valentine stables.
Ya benim beygir daha deminki iyiydi ya.
Some beautiful saddles.
Hadi lan hadi konuşup durma hadi.
I used to have a real nice one.
Yeah, what happened to that?
Vay aslanım benim turbo açtı.
Got stolen outside that saloon in Deer Creek.
Ah, I remember now. Just about.
Ne oğlum nereye gidiyorsun yavrum?
That turned into a long day.
Oh!
Pardon pardon.
Yes. Remember?
Az benim beygir hızlandı.
Mac went crazy, threatened to clear the whole town.
Kardeşim şimdi şu ava gidiyoruz. Bakalım ne avlayacakmışız.
And Davy was passed out so cold we left him there, came back in the next day and he woke up, started right back drinking again.
Bak tekrar içmeye başlamış diyor. Alkolik misin lan sen dayı?
Uh, I miss those boys.
Jenny, too. She had some spark, that girl.
Ne Allah hadi be kardeşim.
It must be pretty hard on Lenny.
Nereden gideceksen git lan hadi.
Go sell that big brute and buy yourself a horse.
Ya ben kendime ne at alacağım
Okay.
I'm going off to the general store.
kardeşim? Ben at almak istemiyorum ki ya. Dükkana geldik at alacağız kardeşim.
Get a few things to lure that bear out with. Meet you back here in a bit.
Hey, how can I help you?
Şimdi kim biz bu ihtiyarla mı konuşacağız?
I'm in the market for a new horse.
Dayıcım iyi atın var mı bana şöyle canavar gibi bir at?
Something strong and fast.
Yeah, well, you're in the right place. I got some beauties in at the moment.
Doğru yerdesin diyor. Hadi bakalım bir.
Yeah. Yeah, what about this one here?
Hemen bir bakalım dayı. Ne varmış ne yokmuş.
You looking to sell?
Atlarında beygirlerinde. Şimdi kardeş şunu bir sat. Oğlum bu ne ya bu? Morgan. Zaten bu at bize seçilmiş ki. Satın al kardeş bunu. Atın adını ne girelim ya? Bu ne lan bu? İyi. Kardeş biz kovboyuz. Neydi bir tane çizgi film vardı adını onu. Düldül koy şunu ya. Red git. Büyük harflerinden koyalım ya. Düldül. Ha, bundan sonra Düldül sensin. Gel lan buraya. At eğer takımı diyor. Ben de yok mu oğlum zaten eğer ya. Geri. At erzakları. Erzak aldı ya.
Tamam hadi. Aldık, bir sürü şey aldık.
All right, partner. You got yourself a deal.
Ver bakayım aslanım.
And a fine new horse.
I hope so.
Well, I don't sell anything other than good animals. You have my word on that. All right, let's see.
Hadi kardeşim.
Interesting choice.
Gel bundan sonra benim atımsın sen.
How much did you pay for that thing?
Not that much.
Gel sana ben bini veren gel.
Well, with some good care, you should be able to make something of it. All right, let's get going.
Yeni atımız hayırlı uğurlu olsun abi. Yeni beygir aldık.
We got quite a ride ahead of us.
Valla inşallah iyidir bu ya.
Lead the way. So, what's this lake we're heading for?
Hızın var mı aslanım, bir bakayım bir. Hadi lan bir koştur lan şunu hadi lan.
It's called O'Grady's Run, up in the mountains east of Cumberland Falls.
Ağır ağır ona may.
I just hope I can remember how to get there.
Back in the mountains.
Evet dayı hızlandık. Yürü lan.
I sure didn't figure on that.
Yo yo benim at da iyi yürüyor. Hakkını veriyor at.
But this time, we're doing the chasing.
on beş dolar aldık. Tamam on beş doların hakkını verdi.
So how are things with you and John?
Fine.
Koş bakayım aslanım ha.
Ain't it about time you let it go now?
Kaç lan.
It was a year, Hosea.
Çekil buradan.
He ditched us for a goddamn year.
Ava gidiyoruz biz.
I've spoken to him many times. He knows he did wrong.
İyi yürüyor, iyi yürüyor.
He just wants to put it behind him.
Maşallah dört nala aferin oğlum.
I'm sure he does.
Good boy.
Running off on that kid is one thing, but there's a code, and he knows that. He ain't Trelawney. Dutch and you pretty much raised him.
I know, but it's done.
Yavaşladık. Av yerine geldik kardeşim şimdi.
For a while now.
Şimdi ne avlayacağız biz onu bilmiyoruz ki ya.
There, good. We made it.
İşte göl burada, iyi geldik.
Let's loop around the other side.
Hadi yürü bir öbür tarafa gidiverem hadi. Bak dayı beygiri yeni aldım. Oraya buraya sürdürtme bize ya şunu. Uçurumdan uçurumdan gidiyoruz. İnşallah düşmüş şuralardan buralardan.
Look there. Rabbits. Maybe we should catch one to cook.
Tamam yakalayayım dayı.
Sure. Try and shoot one.
You don't want to use anything too powerful on a small animal like that.
Olur sıkarım bir tane diyor. Vay aslanım benim be.
You just ruin the meat. Best thing's a bow or a twenty-two caliber varmint rifle.
Oo.
I have hunted rabbits before, you know.
Benim beygiri bir sapı dağıttı.
Yes, and obliterated them with a shotgun, if I remember right.
Evet dayıcım şimdi. Ya yine mi yayınan? Tavşan avlayacağım.
Şu tavşanı ver kardeşim. Sonunda bir tane tavşan bulabildik ya. Yüz lan şunu bir. Hem tavşanı biz avlayalım hem biz yüzelim. Allah kahretmesin seni vahşi adam. Derisini de aldı. Şunu da al kardeşim. Şu adamın yanına bir git bir. Şimdi bu adam bizde gurur mu duyacak? Ne olacak onu da anlamadık da gidelim bakalım bir yanına. Aldığı tavşanı avladık diyelim ne edeceksek. Neredesin lan ihtiyar?
Good job.
İyi iş diyor.
All right. It's getting late. Reckon we should camp here.
Sure.
Geç oluyor diyor.
Uh, we'll try our luck down by the water. That's where I saw him last.
Okay.
How's that horse treating you?
Oğlum kayaların üstünden delleli gitme.
So far, so good.
Dayı nereden geliyorsun sen ya?
You know, I was in this area with Bessie years ago.
Really? I didn't know that. I imagine you still miss her.
Every day.
Did you two ever think about getting out of the life?
Oğlum ayıla ök ötüyor lan burada.
Uh, we did briefly. You don't remember? Guess you were still young. Didn't last long. I drifted back into it. She understood. She knew what I was.
I remember you not being around for a while, but well, things were looser back then.
Truth is, there's never really any getting out. And staying in, it's hard. You know that. But Bessie and I made it work. Why? You thinking about getting out?
Me? No, of course not.
Listen, if Dutch's grand plans work, and we can make enough money to go someplace new, really new, maybe we can all have a new start. Anyway, for now, let's try and chase ourselves a bear, shall we?
La hadi kardeşim bir saattir yol gidiyoruz hadi la. Amına kodum kaç dakika bir saat yayı kayıt tuttu ya.
Let's look by the water here, see if he's been fishing again recently.
Bağlıyoruz mu aslanım bunu buraya? Sakin ol oğlum bir
Well done.
Look for tracks, dung, bones, any sign of him.
okşayayım şunu şöyle. Abi dışkı arayacağız, kemik arayacağız, bir de ayak izi arayacağız. Aa burada var lan. Gel buraya.
Well, there's some paw marks here, Hosea. They showed
Now we
Şimdi bekleyelim diyor. Hadi bakalım bir. Lan oğlum
a thousand pounds, you say?
More or less.
dört yüz kilo demiştin.
Big scar down his face. Hey, did that bait look okay to you?
I think so. You're the expert.
Ready with your gun there?
Hazır hazır silahım bilahım her şeyim hazır dayı benim.
I'm good. You okay? You seem nervous.
Ayıyı bekliyorum ben sadece.
So do you. I'm fine.
Sure.
Oğlum nereden geliyor? Hadi yürü lan, takip ediyorum ben seni.
We only just said it, Hosea.
I know, but we need to do this right. Give me a hand here. Got your knife?
Yanımda dayı, bıçağım bıçağım her şeyim yanımda. Ayı geldi kardeşim. Biz yemeğe geldik, ayı geldi.
Easy. No, it's too close.
Vur kardeşim şu ayıyı vur. Lan Hosea neredesin? Lan adi korkuyordun.
You're fine, old man.
Of course I'm fine. It's, it's nothing. Nothing at all.
Abi adam korkuyormuş, bizi şeye getirmiş ya.
Thank you, I think. That was fun. There's just any crap about disappearing like that.
Evet kardeşim, kampımıza geri geldik.
I don't need another we gotta be out there making money speech.
Bak.
We were just out scoping a lead.
Oğlum.
He doesn't need to know it's a big furry one.
Dikkat etsene Deus.
Well, thanks, Arthur.
Hem korkuyorsun hem de. Bağla kardeş şuraya atı.
I probably owe you one.
Don't worry about it.
I need to head out to Emerald Ranch and look into something.
Defol git lan, bir daha da senden gelmem.
See you later.
Sonra görüşürmüş. Bu bölümlük burada kalalım kardeşim. Şehre indik. Kampı yerini değiştirdik. Her şey ettik. Ama gelişim olmadı büyük bir ihtimalle. Bu bölümlükte burada kalalım. Gelecek bölüm daha iyi şeyler ederiz. Bu sefer Valentina'ya gideceğiz büyük bir ihtimalle. Orada dalgamıza bakacağız. Kendimizi tanıtacağız.
How you get on out there, Mister Morgan?
Bilmem ne edeceğiz.
Fine.
Yürü git ya şuradan.
Hmm, what's it like?
It's a decent place.
Allah Allah.
There's food to eat.
Kardeşim videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Tools to rob. We'll be okay. As long as we don't linger too long.
Dikkat edin kendinize. Şu kardan bir kurtulamadım ya.
We sent Micah and Lenny out scouting west.
Defol git lan karı.